Ufuk çizgisi diye bir şey var. Bunlar ufuk çizgisini çok sömürüyorlar. İşte gemi uzaktan bakınca görünmüyor, kamerayla baktım gemiyi gördüm falan diye böyle videolar paylaşıyorlar. Arkadaşlar eğer onlara
Espri de yapıyor yani. Buradan bakıyorum görünmüyor. Kamerayla baktım göründü.
göre dünya düz olsaydı, ben Ağrılıyım mesela.
Ama incelemiş demek ki, bak araştırmış. Yani o kadar çok da cahil değil. Ee, yani bunları az çok biliyor. Ee, ama ilginçtir.
Ama küre dünyacıların dalga geçtiği videoları incelemiş.
Ee, incele... He, olabilir. Olabilir, evet.
Anlatabiliyor muyum? Yani hakkıyla bir inceleme yapsa böyle konuşamazdı yani. Konuşmazdı, utanırdı.
Yani evet.
Utanırdı böyle konuşmayı.
Peki ben bir şey söylemek istiyorum.
Arkadaşlar
Buyurun.
Yani kendi bu deneyi yapmış mı? Kendi gözlemi yapmış mı? Kendi yapmamış yine belli. Yani gidip şöyle bir deniz kenarına gidip bir yeri gözlemlese, bir gemiyi takip etse, bakalım o dediği oluyor mu olmuyor mu? Bir dürbünden baksaydı bari. Yani yapmamış bunu. Bu açık açık belli yani.
Şimdi biz bunun koyduk delilini. Yani Yeni Akit gazetenin çalışmasını insanlara göstermiş. Devam ediyoruz.
gemiyi gördüm falan diye böyle videolar paylaşıyorlar. Arkadaşlar eğer onlara göre dünya düz olsaydı Ağrı Dağı'nın tepesine çıkan bir adam, ben Ağrılıyım mesela. Ağrı Dağı'nın tepesine çıkan bir adam Ağrı Dağı'nın doğusuna baktığında Çin'i görmesi gerekirdi. Güzel bir kamera alıp böyle eline sağlam güçlü bir kamera alıp Ağrı Dağı'nın en tepesinden baktığında
Hocam durdurur musun? Evet. <laughs> Kusura
Evet.
Buyur Osman Hocam, bu sefer sen konuş.
bakmayın, gülmek zorundayım. <laughs> Yani e, evet, maalesef bu konuda hiç araştırma yapmamış. Diyor ki Ağrı Dağı'nın tepesine çıksaydı diyor, Çin'i görmesi lazım. Yani bu, bu kadar basit
Evet.
Ağrı Dağı'nın yüksekliği ne kadar?
mi her şey?
Bilen var mı?
beş bin sekiz yüz.
altı binde. Binde ben ekleyeyim yedi bin. Ya ben uçaktan on iki kilometreden bakıyorum bir yeri göremiyorum da doğru düzgün. Bu nasıl Çin'i görecekmiş?
<laughs> İşte bu. Bir kere bizim yani gözlerimizin görme sınırı var.
Evet.
Hatta teleskopların bile görme sınırı var.
Yani bunu katılıyorum.
Yani bu teknolojide sürekli artan bir teknoloji var değil mi? Yani mevcut teleskopla bile onların mercek şeysi neyse, hani derecesi neyse ona göre belli bir görme sınırı var.
Evet.
İki, bakın arkadaşlar, havada gazlar var, nem oranı var, zerreler var, tozlar var, bir e, ne diyeyim, evet, kirlilik var.
Sis var, yağmur var, her şey var yani.
Aynen, yani atmosferik birçok etki varken e, bu iddia nasıl bir iddia ki Ağrı Dağı'ndan bakacakmış, tamam mı, Çin'i görecekmiş. Bırak Çin'i, Azerbaycan, işte Ermenistan, Gürcistan, hatta İran, böyle bir şey yok yani.
Ya hocam uçaktan mesela hava bulutluyken aşağıyı bile göremiyorsun.
Bu, bunu niye göre çıkarıyor?
on kilometre, on iki kilometre yani orayı göremiyorsun yani. Nasıl olacak da sen e, binlerce kilometre öteyi göreceksin? Bunun mümkünatı var mı ki? Yok.
Yok, bir de verdiği örneğe bak. Ağrı Dağı'nın tepesine çıksam. Sen Ağrı Dağı'nın tepesine çıkabilir misin? Bak, varsayımlı ve imkansız şeyler.
Çıkılmıyor ki.
Yani öyle mesafeler zikredecek ki şimdi. İmkansız yani. Onun o mesafeyi görebilmen için matematiksel perspektif yetmiyor ki. Sen Ağrı Dağı'ndan Çin'i görmek istiyorsan otuz bin metreye yükselmen lazım aşağı yukarı. Veyahut da kırk bin metreye yükselmen lazım ki sen onu ufukta göresin. Ayrıca net göremezsin. Havadaki etkenler, gazlar, bulutlar, sis, toz, bütün bunlar zaten senin net bir görüntü almanı engeller. Hani dese ki buradan üç yüz kilometre öteyi, iki yüz kilometre öteyi göreceğim, görmeyeceğim. Biz bunlara katılabiliriz.
Yani o biraz daha mantıklı olur.
Ama dediğim gibi bana en çok gelen trollerin bilgileri bunlar. Troll bilgisi. O zaman Burj Halife'den bakalım New York'u görelim diyor adam Dubai'den. Bildiğin dalga geçmeye oynayanların donelerini alıp getirmiş bize sunuyor.
Ya bir de yazık ki yani insanların algısı ne hale gelmiş.
Yani
Yani Burj Halife'nin yüksekliği sekiz yüz metre.
ya o, o mesele değil.
Yani sekiz yüz metrede nereyi göreceksin?
O mesele değil. Yani sen bir araştırmacısın değil mi şu anda? Vasfın bu. Araştırdım diyorsun ve getirip önümüze koyduğun şeye bak.
Baktığında Çin'i görmesi lazımdı. Ya da Ağrı Dağı'nın batısından güzel müthiş bir kamerayla baktığı zaman ta Edirne'yi görmesi lazımdı. Everest'in tepesine çıkalım mesela dünyaya düz diyenlerle beraber. Everest'in tepesine çıkalım. Elimizde de müthiş muazzam bir kamera var. Bu kamerayla baktığımız zaman Everest'in tepesinden bütün dünyayı izlememiz lazım değil mi? Londra'yı görmemiz lazım, Kanada'yı, işte Türkiye'yi, her yeri görmemiz lazım. Dünya düz ya. Yani bir dağın tepesine çıkıp güzel bir kamerayla görmemiz lazım. Ama görebiliyorlar mı? Göremiyorlar arkadaşlar. Ufuk çizgisi bize delildir, size delil değildir. Çünkü sizin mantığınıza göre yüksek bir yere çıktığımızda bütün dünyayı görmemiz lazım. Ama göremezsiniz. Uçakla bile çıksanız göremezsiniz. Uçakla bile Aydın'ın tepesine çıkın, İstanbul'un tepesine çıkın. Uçaktan baktığınızda Şili'yi, Meksika'yı göremezsiniz. Yeni
Şili, Meksika yani.
Dünya küre olduğu için göremezsin diyor yani. Anladınız mı?
Biliyorum, biliyorum. Göremezsin.
Ben öyle anladım yani.
Dünya küre diye göremezsin.
He.
Halbuki dünya düzse de göremezsin.
Yoksa yoksa bunun gözünde teknoloji mükemmel zaten bunun gözünde. Harika bir teknoloji var yani. Buna inanmış bu arkadaş yani.
Evet.
Yok
Yazık.
Değil mi?
hani
Ben o, o, onu anladım yani. <laughs>
yok sanki hani e, şey var da burada ben kendisine bir cevap niteliğinde niteliğinde görsel koyacağım. Şimdi bak Abdülkadir kardeşim, ufuk çizgisi diyorsun ya, bize delil diyorsun. Didim'den biraz denizi izlemeni tavsiye ederim. Ayrıca ufuk çizgisi her zaman insanın göz hizasındadır. Bak bu görsel onun için hazırlanmıştır. Solda dünya küre ise Yerden yükseldiğinde ufkun alması gereken hali göreceksin. Sağda ise bizim üzerinde yaşadığımız ve ne kadar yükselirsek yükselelim ufkun göz hizamızda olduğumuzu açıklayan bir animasyon.
Evet.
Matematiksel olarak ne kadar yükselirsek yükselelim ufuk çizgisi göz hizamızdaysa bunun matematiksel tek açıklaması var. O da yeryüzünün düz olması. Buyur bak, birlikte izleyelim. Siz ne diyorsunuz? Şu benim bulduğum en iyi çalışmalardan bir tanesi.
Evet, bu çok güzel bir çalışma.
Eğer dünya küre olsaydı yükseldiğimiz zaman ufuk çizgisi göz hizamızdan aşağıya düşmeliydi.
Aşağı düşmesi lazım.
Matematiksel olarak bu kesin böyle yani. Sen ne dersin Osman Hocam?
Bu zaten e, düz dünyanın en büyük delillerinden birisi. Ama bunu çoğu kişi anlayamıyor. Yani küreciler özel, özellikle ufuk çizgisi ne olduğunu daha bilmiyorlar. Anlamıyorlar hocam. Şurada bakın mesela balon yükseliyor değil mi? Sol tarafta eğer dünyamız yani küre ol, olsaydı aynı sol taraftaki şekil olurdu. O şekilde görünürdü. Ama e, ama bizim mesela balonlarla yapmış olduğumuz e, şeylerde, evet deneylerde sağ tarafta yani sürekli göz hizasında bir ufuk çizgisi, sürekli göz hizası. Yani bakıyorsun otuz kilometrede, kırk kilometrede hala da göz hizası var. Bu ne demek? Bu yeryüzünün küre şeklinde olmadığını göstermekte. Bu aslında harika bir delil ama bunun için ayrı bir program yapmak lazım.
Buyursun bunu açıklasın.
Evet.
Tabii.
Bunu hocam anlamazlar zaten. Sen bunu Abdülkadir'e izah daha edemezsin yani.